Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir deney yapacağız. Evet arkadaşlar, deneyimizin malzemeleri bir bardak ya da bir kap su, buz, ip ve tuzdur. Evet arkadaşlar, yapmaya geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir kap suyumuzu alıyoruz. Sonra buzumuzu da alıyoruz. Sonra buzumuzu suyun içine attık. Attığımızda. Şimdi arkadaşlar ipimizi aldık. Buzumuzun üstüne koyuyoruz. Sonra tuzumuzu şöyle biraz siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Onu yapamıyorum ya. Yok, görme işini. Evet. Bırakalım. Şimdi bayağı tuz aldım. Özür dilerim. Evet. Biraz beklememiz gerekiyor. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar önceki çektiklerimde de beklemeden yapmıştım. Sonra beklemeden yapayım dedim arkadaşlar. Olmadı. Gittim geldim. Bir baktım. Çektiğimde oldu. Biraz bekleyeceğim o yüzden. Ne olur ne olmaz. Şöyle biraz. Tamam. Olmuştur. Şimdi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapışmış. Yine atalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Kardeş kanalımız ProEfe 007'ye de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.